A club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends sat at the table doing shots, drinking fast, and then we talk slow.
Evet, herkese tekrar merhabalar. Bugünkü videomuzda nokta legend dedektörümüzü eski sürümlere nasıl çevirebiliriz? İhtiyaç duyarsak eski yazılımlara, bulunduğumuz coğrafi koşullara uyumlu olarak eski yazılıma nasıl çeviririz? Bundan bahsedeceğiz. Öncelikli olarak cihazımdaki şu anda son yayınlanmış olan bir nokta on bir sürümü var. Ekranın sağ üst köşesinde bunu görüyorsunuz. Önce onu bir gösterelim. Geri dönüşlerde iki alt versiyona inebiliyoruz. Evet. bir nokta on bir'di. Kapatalım. Tekrar ekranımızı biraz minimize edeceğiz. Bundan sonra ihtiyacımız olan tek şey, şöyle gösterelim bilgisayar ekranımızda. Nokta dedektör Legend Installer uygulaması ve yazılımlar bize gerekli olacak. Uygulamalar şu anda benim masa üstümde bulunuyor. Şöyle gösterelim. Ee, diğer dosyalarımda bir nokta altı, yedi, sekiz, dokuz hepsi var. Ben bir nokta dokuzu yükleyeceğim. Şu anda fabrika çıkış versiyonu. Bu uygulamaya ihtiyacınız var. Ve cihazınız eğer e, bilgisayarınız Legend dedektörünüzü görmezse buradaki Setup U S B uygulamasına da ihtiyacınız olacak. Şimdi dediğim gibi bir nokta dokuz bize gerekecek. on birden iki geriye dönebileceğim. Şimdi yapmam gereken şey, cihazıma şarj kablosunu takacağım ama bilgisayarımla henüz bağlantımı gerçekleştirmeyeceğim. İlk yapacağım şey burada görmüş olduğunuz, şöyle yakınlaştırayım, Nokta Legend Detector Installer uygulamasını açmak. Bu uygulamayı açtım. Gördüğünüz gibi. Şimdi yapmam gereken şey, burada gördüğünüz şarj kablosunu bilgisayarımın U S B donanımına takmak. Ve hemen peşinden de cihazımın artı butonuna basarak update konumuna sokacağım. Daha sonra yapmam gereken şey, ekranda update'in kısaltmasını görüyoruz.
Daha sonra yapmam gereken şey, bakın buradaki sağ taraftaki üç nokta tikini seçeceğim. Masaüstü dedik. Legend Files dedik. bir nokta dokuzu tercih edeceğim. Bakın update kısmı simgesi siyaha döndü. Update dediğimde ekrandan da göreceğiniz gibi eski versiyona dönüş ne yaptı? Başladı. Aynı anda yükleme ekranındaki sayısal orana bağlı olarak cihazımızda da güncellememiz geriye doğru dönmekte. Evet, doksan doksan üç. Evet, şu anda bilgisayar ekranımda yükleme başarılı dedi. Tamam diyorum. Cihazım eski versiyona bir nokta dokuz sürümüne, yani fabrika çıkış sürümüne güncellendi. Şimdi yapmam gereken şey sırasıyla burada görmüş olduğunuz e, kullanıcı modu kısmına geliyorum. Parmağımı kabul ret butonuna basılı tutuyorum. Evet, F D yazısı çıktı. Şu anda e, fabrika ayarlarına döndürdük. Ekran aydınlatma ışığını kapattı. Resetlemede olduğu gibi. Cihazımızı arkadaşlar güncellememizi yükselttikten sonra ya da geriye dönüş sağladıktan sonra sizlere tavsiyem her arama modunda e, sıfırlayın, fabrika ayarlarına çevirin. İşinizi garantiye almanız için. Şu anda cihazımızı kapatalım. Kapattık. Açacağız. Sağ üst köşeye bakın lütfen. Gördüğünüz gibi bir nokta dokuz sürümüne, fabrika ayarlarına geri döndük, fabrika çıkış versiyonuna. Hepsi bu kadar, çok basit. Evet, e, bu arada e, maalesef e, ufak bir hatırlatma, bugün nahoş bir olay yaşadık. E, cihaz kullanımı konusunda pek fazla bilgisi olmayan arkadaşlarım bazen e, cihazda ısrarlı e, taleplerine bağlı olarak kabalaştıklarını görüyoruz. E, onlara şunu söylemek istiyorum. E, arkadaşlar, cihazlarımızın üzerinde görmüş olduğunuz standart yirmi sekizlik başlıklar özellikle tek para e, aramalarında ve yine Bir multifrekans dedektörün yapabileceği her şey için yeterlidir. L G otuz beş başlık dediğimiz büyük başlıkları taktığınızda bu başlıkların etki alanı daha fazladır, daha hassastır. Yüksek hassasiyet seviyesinde e, kullandığınızda, daha hızlı salladığınızda bu cihazlar ne yapabilir? Bazen hassasiyetinden dolayı parazitlenme yapabilir. E, Bundan dolayı da eğer e, şahsen cihazınızı stabil kullanmak istiyorsanız standart yirmi sekizlik başlıkları bana göre tercih edin. Ben de yirmi sekizlik başlık kullanıyorum. Son derece de memnunum. L G otuz beş başlıklar kalıntı aramaları için uygundur. Eğer amacınız altın, bronz, gümüş paraları atlamadan yakalamaksa, avlamaksa sizlere tavsiyem yirmi sekizlik başlığınızı kullanın. Bu konuda özellikle bütçesi el vermeyip de yirmi sekizlik başlık kullanan arkadaşlarımız da hiç endişe etmesinler. Ben de sizlerden biriyim. Emin olun, tek para avlarken en stabil başlık bana göre şu anda gördüğümüz başlık. Bir sonraki videoda da tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.